Bizim zamanımızda babalar çocuklarına sevdiğini söyleyemezdi. Şımarmasınlar diye gizlice uykularında severlerdi. Ama çocukların böyle bir şansı yoktu. Babalarını gizlice uyurken sevemezlerdi. Ölmeden önce bir kez olsun babama seni seviyorum baba demeye karar verdim. Alo baba.
Ah, bayram ne çabuk geldi ya.
Yok baba, ne bayramı?
Bilmem. Sadece bayramdan bayrama arıyorsun, iç sıpası. Biz de arayınca bayram ediyoruz. Bir de babalar gününde arıyorsun. O da sadece kuru bir telefon. Bir hediye bile almıyorsun. Eşşoğlu eşek. Babası hariç.
Baba, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu lan, paraya mı sıkıştın yoksa?
Ben seni... Ben seni bir dışarı çıkartayım diyorum ha.
Hoppala, o ne biçim laf lan? Köpeği çişe çıkarır gibi. Dışarı çıkaracağım dediğim bu muydu? İnsan babasını bir yemeğe götürür, iç sıpası.
Hadi gel şurada bir yerde oturalım.
Bir yerde oturalım dediğin yer burası mıydı? Bu bank mıydı?
Baba, sen, sen benim çocukluk kahramanımdın. Sonra ne olduysa öyle ortaokul yıllarında filan. Babam da hiçbir şeyden anlamıyor diye düşünmeye başladım. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Baba ben seni seviyorum, ben seni çok seviyorum baba.
Ben senin babanın şarap çanağına tüküreyim he mi? İç sıpası. Ben de seni seviyorum. Oğlum şu saçlar ağardı gitti. Ben seni hiç ama hiç uyanıkken sevemedim. Seni bir seveyim dünya gözüyle.